Burada üçgen sıramızı bakın önden battığımız trabzanlar ve arada üçgen yaptığımız sıra beş sıra olana kadar örüp devam ettim. Burada hemen şöyle örgümü düzledim. Şu e, baş açıklığının da hemen çapını sizlerle paylaşmak istiyorum. Bakın on altı santim. Şöyle tuttuğum zaman çapı on altı santim. Şimdi burada da şu noktada beş sıra olana kadar ördüğüm noktada on bir santim oldu. Şimdi ben artırmaya devam edeceğim. Çünkü bakın şu arka kısmı olacak başlama bitiş noktası. İkiye katladığımız zaman buradan dediğim gibi kol açıklığı bırakacağız ve gövdeyi örmeye başlayacağız. Şimdi burada artırmalarımız başlayacak. Ben son marullanmalar bitene kadar artır, düz bir şekilde örüp devam ettim ama şimdi artık örmeye devam ettiğim zaman içe kıvrılmalar olacak, kasmalar olacak. Bu yüzden artık modelimizi artırarak devam ettireceğiz. Burada bakın katladığımız zaman şu bizim omuz genişliğimiz. Burada omuz genişliğinizi ne kadar istiyorsanız sizler sıranızı o kadar artırabilirsiniz. Şimdi artırmayı da sizlerle paylaşıyor olacağım. Burada bakın hemen şöyle söküyorum. Beşinci üçgen sıramızın sonundayız. Önden battığımız trabzanı yine önden battık. Burada dört zincir ve bir tane trabzanımız vardı ilk üçgenimiz. Yine aynı şekilde içerisine batarak ilmek çıkarıp diğer ilmeğimizden kaydırıyoruz. Şimdi bu, bu kez beş zincir çekiyoruz. iki, dört, beş zincirimizi çektik. Tığımızın başına dolayarak aynı boşluğa geliyoruz ve bir tane ikili trabzan örüyoruz. Doladık. Önden battığımız trabzanı yine önden batıyoruz. Model aynen devam ediyor. Bir zincirlik boşluğa gelerek yine trabzan. Bu kez iki zincir çekiyoruz. Sadece fark bu sırada bu. Üçgenleri artık iki zincir çekerek hazırlıyoruz. Bakın iki zincirle üçgenimizi hazırlayarak devam edeceğiz. Yine önden battığımız trabzana önden batacağız. Üçgenleri bu kez bir zincirle değil iki zincirle oluşturarak sıra sonuna kadar tamamlıyoruz. Sıramızın sonuna geldik. Üçgenlerimizi iki zincirden oluşturmuştuk bu sırada. Hemen geliyoruz. Buradaki beş zincir bir trabzanla başladığımız geniş boşluğa batarak ilmek çıkarıp diğer ilmeğimizden kaydırıyoruz. Şimdi bu noktada üç zincir çekiyorum. Tığımın başına doluyorum. Tekrar aynı boşluğa gelerek bir tane ikili trabzan örüyorum. Bakın üç zincir, bir tane ikili trabzan. Arada iki zincirimiz var, doladık. Aynı boşluğa gelerek iki tane ikili trabzan örüyorum. Tekrar aynı boşluğa geliyorum. iki tane ikili trabzan. Doladım. Önden batmış olduğum trabzana yine önden batıyorum. Bakın artık üçgenlerimizi iki trabzan, iki zincir, iki trabzan şeklinde dolduracağız. Doladık. iki zincirlik, bakın üçgenin içerisine geliyorum. iki tane ikili trabzan, iki zincir, tekrar aynı boşluğa iki tane ikili trabzan örüyorum. Ve geliyorum önden batmış olduğum trabzanı yine önden batarak modelimizi bu şekilde tamamlamış olacağız. Şimdi bakın artırma bu şekilde devam edecek. Şöyle göstermek istiyorum. Artık üçgenlerin içerisine iki trabzan, iki zincir, iki trabzan yaparak yeteri kadar uzatacağız. Ee, sonrasında bir, e, diğer aşamaya birlikte devam edeceğiz. Burada iki trabzan, iki zincir, tekrar iki trabzan yaptığımız üçgenlerin içerisine bu sıranın sonuna geldik. Önden battığımız trabzanı yine önden batıyoruz. Buradaki bakın üçüncü zincirin içerisine batıyorum. Başta çektiğimiz üç zincir vardı. İlmek çıkarıp diğer ilmeğimden kaydırıyorum. Buradaki ilk ördüğüm trabzanın tepesine batarak tekrar kaydırma yaparak ta ki kaydırmalarımı iki zincirin içerisine kadar devam ettiriyorum. İki zincirin içerisine batarak tekrar kaydırma yapıyorum. Burada yine üç zincirle yukarı çıkıyorum. Bakın bu şekilde. Tekrar aynı boşluğa batarak bir tane ikili trabzan, tekrar iki zincir, aynı boşluğa gelerek iki tane ikili trabzan örerek bu şekilde devam edeceğiz. Sonra ne yapacağız? Yine önden battığımız trabzana önden batarak modelimizi aynen örmeye devam ediyoruz. Bir sonraki nokta iki zincirin içerisine batıyoruz yine. iki trabzan, iki zincir, iki trabzan yaparak üçgenlerimizi bakın böyle su taşı modeli devam edecek. iki trabzan, iki zincir, iki trabzan şeklinde geçişlerimiz de yeni sıraya başlangıcımız da bu şekilde olacak. Burada örgümüzü bakın yuvarlak şekilde yeteri kadar artırarak tamamladık. Şimdi kaç sıra ördüğümü sizlerle paylaşacağım. Bakın şuradaki genişlik yirmi iki santim oldu bende. Buradaki genişlik yirmi iki santim oldu. Hemen sıra sayılarını da söyleyeceğim. Hatırlayalım. Burada ilk üç sırayı trabzan şeklinde artırmalar olarak yapmıştık. Sonrasında üçgenlerimizi kurmuştuk. Bakın önden battığımız trabzanlar duruyor. Ben şu üçgenli, e, model yuvasındaki sıra sayısını vereceğim sizlere. İlk üçgenimizi kurduktan sonra bakın bir, iki, üç, dört, beş, altı sıra bir trabzan, bir zincir, bir trabzan yaparak üçgenlerimizi oluşturduk. Fakat burada altıncı sıra üçgenimizi yaparken bir trabzan, iki zincir, bir trabzan yapmıştık. Sonrasında burada trabzan sayısı, bakın şöyle yakından göstermek istiyorum. Trabzan sayısı ikiye çıktı. iki trabzan, iki zincir, iki trabzan şeklinde devam ettik hep. Burada da bir, iki, üç, dört, beş sıra bu şekilde örerek örgümüzü tamamladık. Şimdi şöyle saydığımız zaman bakın şu üçgenlerin içini saydığımız zaman toplamda kırk iki tane üçgen var bende. Belki benimle aynı sayılarda yapanlar vardır. Ee, burada bunu belirtmekte fayda var. Bu sayılar tabii siz artırırsanız, e, değişkenlik gösterecektir. Bende kırk iki tane var. Burada on on kol için ayıracağım. E, on on kolları ayıracağım. on bir on bir de öne ve arkaya ayıracağım. Şimdi bakın bitiş yaptığımız nokta şurası. Bizim başlangıç ve bitiş noktamız burası. Şimdi nasıl ayırmamız gerekiyor? on bir arkada on bir önde üçgen, e, model, e, noktamız olacak. Bunun için bakın şu on birinci Yani aslında ortadaki kısım başlangıç ve bitişimiz olacak. Bunun için şu modelden sayacağız. bir, iki, üç, dört. beşinciye hemen çengelli iğnemi takıyorum. Yerimi belirginleştirmem gerekiyor. Hemen geliyorum bu tarafta. Bakın bitiş yaptığım nokta bu benim ilk, e, öreceğim model noktam olduğu için bunu saymıyorum. bir, iki, üç, dört, beşinciye geliyorum. Hemen bir tane çengelli iğne takıyorum. Burada bakın bir, iki çengelli iğneden itibaren bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir tane model koymuş olduk. Şimdi kol için ne yapacağız burada? Hemen bir, iki, üç, dört arkayı belirledik. Şimdi kolu belirliyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve on. onuncu da bakın bu birinci, bu da onuncu. Katlıyorum şu şekilde. Zaten daha önceden de belirtmiştim. Bakın şu şekilde katlayarak örmeye devam edeceğiz. Şimdi burada bakın birinci ve onuncuyu burada hemen tekrar bir çengel iğne alarak beraber iğneliyorum. Bakın bir bütün halinde bu kol açıklığımız olacak. Umarım net bir şekilde anlatabiliyorumdur. Burada şimdi bakın tekrar çengelli iğnenin olduğu nokta var. Şimdi kolu belirledikten sonra ön kısımda tekrar on bir model koyacağız. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. on birinci modele geliyorum ve burada çengelli iğnemi takıyorum. Sonra bakın burada şu şekilde tuttuğum zaman tekrar burada son on tane model kalmış olacak. Çengelli iğnenin bitiş ve başlangıç noktasına bakın. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Şimdi bu onuncu ve birinci modelimizin tam iki zincirlik boşluklarından çengelli iğnemi takıyorum. Bakın bu şekilde kol açıklığı, diğer kol açıklığı ve gövdeyi öreceğimiz nokta. Sizler daha büyütmek isterseniz eğer şunu da belirtmekte fayda var. Örneğin şu ölçü sizin için yeterli değilse, daha büyük beden çalışmak istiyorsanız eğer burada e, trabzan sayılarını artırabilirsiniz. Biz iki trabzan, iki zincir, iki trabzan yapmıştık. Burada üç trabzan, üç zincir, üç trabzan şeklinde artırarak da e, istediğiniz kadar büyütebilirsiniz. Yine e, sıranızı azaltarak da beden küçültmesi yapabilirsiniz. Bunu bir çocuğa da çalışabilirsiniz. Bir yetişkine de, yani, yani büyük bedene de rahatlıkla uyarlayabilirsiniz. Şimdi bakın bu şekilde parçamızı hazırladık. Şimdi ne yapacağız biz? Burada artık kola şu ayırdığımız on noktaya hiç dokunmayacağız. on tane modelimiz vardı kol noktasında, bunlara dokunmadan şimdi tamamen gövdeyi örerek aşağı doğru inmeye başlayacağız. Gövdeyi örerek aşağı doğru uzatmış olacağız. Şimdi şu şekilde bakın bitiş ve başlangıç noktası.
Burada ben, e, artırma yapacağım. üç trabzana çıkaracağım bakın. Zincirimiz vardı. Yine aynı başlangıcı yaptım. iki, üç trabzan örüyorum. üç zincire çıkardım. Tekrar aynı boşluğa gelerek üç tane ikili trabzanımı örüyorum. Önden battığım trabzanı yine önden batıyorum. Bakın model hiç değişmiyor. Sonra geliyorum iki zincirlik boşluğuma üç tane ikili trabzan, üç zincir, tekrar aynı boşluğa üç tane ikili trabzanımı örüyorum. Şimdi bu şekilde devam edeceğiz. Ta ki buradaki kol noktasına kadar bakın şu çengelli iğneyi değil de kolu ayırdığımız, kolu birleştirdiğimiz noktaya kadar bu şekilde modelimizi örerek devam ediyoruz. Burada modelimizi örerek bakın kol noktasına kadar geldik. Şurada ön noktayı belirlediğimiz çengelli iğne vardı. Bunu çıkarıyorum. Bu kafamızı karıştırmasın. Bakın kol birleştirmesi yaptığımız nokta. Biz bu noktaya kadar geliyoruz. Önden battığımız trabzanı yine önden batıyoruz. Şimdi çengelli iğnenin bulunduğu onuncu ve birinci saydığımız model noktamız bu. Şimdi buradaki zincir boşluğuna batıyorum. iki zincirlik boşluğa. Bu boşluğa üç tane ikili trabzan örüyorum. Ve burada üç zincir çekiyorum. Tığımın başına doladım ve geldim. Bakın hemen şu noktada. Burada bunu birinci kabul edelim. Bunu onuncu kabul edelim. Burada on tane modelimiz vardı üçgen. İlkine üç tane trabzanımızı ördük. üç zincirimizi çekiyoruz ve direkt bakın onuncu modele geliyoruz ve tekrar üç tane ikili trabzan örüyoruz. Yani modeli burada bir bağlantı gibi kullanıyoruz. Bakın sonra tekrar bu noktaya geldiğimizde üç zincirlik boşta tekrar şu modeli birebir aynen kurmuş olacağız. Yani kol altından da bir tane model çıkartmış oluyoruz. Doladık. Geldik burada bakın yine örneğimiz devam ediyor. Şimdi burada şu noktayı hiç dokunmadan burada ön tarafa geçmiş olduk. Arkadan öne geçmiş olduk. Modeli aynen örmeye devam ediyoruz. Bu kez üç tane trabzanı çıkardık. üç zincir, üç trabzan şeklinde devam ediyoruz. Burada örmeye devam edeceğiz. Bakın ön tamamen örülecek. Şunları çıkartalım. Bizim için şu kol bağlantı noktası önemliydi. Bunları biz sayı, sayımızı net bir şekilde belirleyebilmek için kullanmıştık. Şimdi modelimizi örüp geleceğiz. Kol ayırma noktasına geldiğimizde yine burada yaptığım işlemin birebir aynısını burada yapacağım. Sonra tekrar arka kısma geleceğim. Bakın arkanın yarısını örmüştüm. Diğer yarımını da örerek bakın tam sırtın orta kısmında kalıyor başlangıç ve bitiş noktamız. Burada diğer yarımı örüp sırt kısımdaki arkadaki birleştirmemi yapıp tekrar bir üst sıraya aynı burada devam etmiş olduğumuz gibi diğer alt sıralarda olmuş olduğu gibi yine başlangıcımızı yapacağız. Örerek devam edeceğiz. Şu kol altına geldiğinde bir kez daha sizlerle nasıl geçiş yaptığımı paylaşacağım.
Bakın sıramızı tamamladık. Yeni sıramıza başladık. üç trabzan üç zincirle ilerliyoruz. Buradaki önden battığımız trabzanı yine önden batıyoruz. Ve bakın kol altındaki çengelli iğnemizin olduğu noktaya geldik. üç trabzan üç zincir üç trabzan yapmıştık. Şimdi burada biz direkt sanki bir modelmiş gibi, üçgen modelmiş gibi buradaki üç zincirin içerisine batıp tekrar bu noktaya üç tane ikili trabzan, bir, iki, üç zincir, tekrar aynı boşluğa üç tane ikili trabzanımızı örüyoruz. Bakın şu çengelli iğneyi artık çıkartalım. Buna ihtiyacımız kalmadı. Bakın kol altını bu şekilde kol altından bir tane model çıkartmış oluyoruz ve bir bütünlükte oluyor. Şimdi burada geliyoruz. Önden battığımız trabzanı yine önden batarak modelimizi aynen devam ettiriyoruz. üç zincirlik boşluğa gelerek üç tane ikili trabzan, üç zincir, tekrar aynı boşluğa üç tane ikili trabzan örüyoruz. Sonra geliyoruz, önden battığımız trabzanı önden batarak aynen devam ediyoruz. Sıra bitişinde de bakın alt sıralarda tarif etmiş olduğum gibi üçüncü zincire batarak kaydırmalar yaparak üçüncü zincirin içerisine batıp üç zincirle yukarı çıkıp tekrar modeli aynen devam ettirerek örmeye devam ediyoruz. Şimdi burada şöyle bakın göstermek istiyorum. Kol açıklığımızı belirledik. Bakın kol açıklığı burası. Şimdi artık tamamen gövdeyi örerek yeteri kadar uzatacağız. Artık hiçbir artırma yapmayacağım. üç trabzan üç zincirle devam ederek örgümü yeteri kadar uzatacağım. Bir sonraki aşamada birlikte olacağız. Burada gövde kısmını yeteri kadar örerek tamamladık. Toplamda koltuk altından itibaren yirmi bir sıra örerek tamamladım. Bu da kırk üç santim yaptı. Örgümün eni de elli sekiz santim oldu. Tabi sizler bunun büyüklüğünü, küçüklüğünü, hatta boyunun uzunluğunu kendinize göre rahatlıkla ayarlayabilirsiniz. İster daha uzun, ister daha kısa sıra sayısını dilediğiniz kadar örebilirsiniz. Hatta bunu bu şekilde tamamen uzatarak elbise tarzı da çalışabilirsiniz. Yine bel kısmından sonra birazcık artırma yaparak dört e, trabzan, üç zincir, dört trabzan şeklinde yine artırma yapıp biraz da böyle açarak çan gibi e, yine elbise formunda da uzatarak örebilirsiniz. Şimdi ben burada artık bitişi yapacağım. Burada bitişi nasıl yapıyoruz hemen sizlerle paylaşmak istiyorum. Bakın burada son trabzanımızı önden battığımız trabzanı yine önden batarak ikili trabzan örüyoruz. Burada hemen üçüncü zincirin içerisine batarak ilmek çıkarıp diğer ilmeğimizden kaydırıyoruz. Şimdi bu noktada trabzanın bakın geriye doğru giderek buradaki trabzana geriye doğru giderek ilmek çıkarıyoruz. Sık iğne ile başlangıcımızı yapıyoruz. Tığımızın başına doladık. Geldik buradaki üç zincirlik boşluğa ikili trabzan örüyoruz. Sık iğne ile başlangıcımızı yaptık. Bu noktaya toplamda sekiz adet ikili trabzan öreceğiz. iki, dört, beş, altı, yedi ve sekiz.
sekiz adet ikili trabzanımızı ördükten sonra buradaki önden battığımız trabzanın tepesine batarak ilmek çıkarıp sık iğne örüyoruz. Doladık. Bir sonraki üç zincirlik boşluğa gelerek yine sekiz adet ikili trabzan örüyoruz. Burada sekiz adet ikili trabzan sizde kasma yaparsa bunu dokuz da yapabilirsiniz. Hemen iki, dört, altı, yedi, sekiz trabzanımızı örüyoruz. Önden battığımız trabzanın tepesine gelerek direkt sık iğne örerek bakın son artık bitiş kenar kısmını yapacağız. Bu şekilde sıra sonuna kadar devam ediyoruz. Süveterimizin etek kısmındaki süslemeyi de bu şekilde tamamladıktan sonra süveterimizi bitirmiş olduk. Gerçekten çok şık ve çok güzel oldu. Bu süveter için toplamda beş adet ip kullandım. Umarım sizler de beğenir ve denersiniz. Yapacak olanlara şimdiden kolaylıklar diliyorum. Videomuzu beğenmeyi, yorum bırakmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşünceye dek hoşça kalın.